Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası Prizmalar konusu test 5 ile devam edelim. Birinci sorumuzda şöyle diyor. Yarıçapları oranı R1 bölü R2 3 bölü 2 ve yüksekliklerinin oranı 2 bölü 3 olan iki dik silindirlerin hacimleri oranı nedir diye sormuş arkadaşlar. Şöyle diyelim. Burada R1 değerine 3'ün katı, R2 değerine 2'nin katı diyelim. H1 değerine 3'ün 2'nin başka bir katı A katı diyelim. Şuradakine H2 değerine de 3'ün A katı olarak yazalım. Silindirlerin demiş arkadaşlar. Silindir de bir prizmadır. Prizmaların hacimleri taban alanı çarpı yüksekliktir. Bu durumda V1 dediğimiz yer 3'ün karesi, 3'ün karesi yani 3K'nın karesi diyebilirsiniz burada. 3K'nın karesi çarpı pi r kare yani pi çarpı yükseklik 2K. Aynı şekilde V2'ye baktığınız zaman da 2K'nın karesi olacak. 2K'nın karesi çarpı pi çarpı 3A olacak. Bize bunların oranını sormuş. O zaman biz bunların oranını yaparsak yani V1 bölü V2 yaparsak şu gelecek. Tabii şuradakine yanlış söylemişiz. A dememiz lazımdı. 2A'ya 3A şeklinde olacak. O zaman buradaki A'lar birbirini götürdü. Pi'ler birbirini götürdü. Şuradan 9 geldi bakın. 3'ün karesi 9K kare. 9K kare çarpı 2 kalmıştı. Aşağıda da 4K kare çarpı 3. 4K kare çarpı 3. K kareler birbirini götürdü. 3 ile 9 sadeleşti 3. 2 ile 4 sadeleşti 2. 3 bölü 2 olarak geldi. Demek ki hacimler oranı neymiş? 3 bölü 2'ymiş. Yandaki dik silindirde O üssü E 15. Burada 4 tanesi yani şuraya hemen 3'ün katı 4'ün katı olarak yazalım. OB uzunluğuna 3'ün katı, BC uzunluğuna 4'ün katı diyelim. Yukarıdaki verilere göre dik silindirin hacmi nedir diye soruyor. Dik silindirin hacminin bulunabilmesi için arkadaşlar tabandaki yarıçapın ve yüksekliğin bilinmesi gerekiyor. O zaman şöyle diyelim. Buradan O'dan O'ya bir dik yani yüksekliğini çizdiğimizde, buradan da çizdiğimizde şunu görmemiz lazım. Şurası tabii ki her zaman 90 derece. Bu yarıçapa, taban yarıçapına eşit. Bu da yüksekliğe eşit olduğu için 4K'ya eşit. Burada 15 olarak burayı vermiş. Bakın 3K, 4K, o zaman buradaki değerin 5K'ya eşit olması gerekiyor. 5K dediğimiz yer 15 ise K dediğimiz yer 3. O zaman bizim bulmamız gereken şuranın 9, buranın 12 olmasıdır. Biz tabanını biliyoruz, yüksekliğini biliyoruz. O zaman bunun alanı, hacmi arkadaşlar taban alanı 9'un karesi çarpı pi çarpı yükseklik 12. Yani 81 çarpı 12, 81 çarpı 12 pi olacak. 2 çarpı 1'den 2. Sonu ikili olan bir 972 var. Muhtemelen cevabımız da D şıkkı olur.
İçi su ile tamamen dolu olan 10 santim yüksekliğe sahip silindir biçimindeki bir bardaktan 20 santimetre küp su içildiğinde suyun yüksekliği 2 santim azalmaktadır. Buna göre bardağın tamamı kaç santimetre küp su alır diye soruyor. Arkadaşlar hemen bir silindir şöyle çizelim, görelim. Yarıçapı ne diyor? Bir şey demiş mi? Yarıçapı ile alakalı bir bilgimiz var mı? 20 santimetre küp su içildiğinde. İçi su dolu ile tam 10 santim yüksekliğinde. Buranın tamamı 10 santim yüksekliğine sahip. Şöyle bir şey varmış arkadaşlar. Şuradan belli bir miktar su içildiğinde yani 2 santim bir azalma oluyor. Buradaki suyun hacmi de 20 santimetre küp. O zaman şunu bilmemiz lazım bizim. Tabanındakine R dediğimizde pi r kare çarpı pi r kare çarpı yükseklik 2, pi r kare çarpı 2 eşittir 20 santim olmuş oluyor arkadaşlar. O zaman pi r kare değerimiz 10 olmuş olur. Pi r kare değerimiz 10 oldu. Bizden ne istemişti? Buna göre bardağın tamamı kaç santimetre küptür? Bardağın tamamını düşündüğünüzde pi r kare çarpı 10 değil miydi? Biz pi r kare değerini 10 olarak biliyorsak 10 çarpı 10'dan cevabımız 100 olarak bulunacak arkadaşlar. Burada D şıkkı cevabımız olur. O merkezli dairesel peynir diliminin 4'te 1'lik kısmı kesilip satılıyor. OA 6 santim, AB 4 santim olduğuna göre kalan kısmın hacmi kaç pi santimetre küptür diye sormuş arkadaşlar. Kalan kısmın hacmi yani bize tamamını değil 4 bölü 3 yani %75'i 3 bölü 4'lük kısmı kalmış oluyor. O zaman biz normal silindirin hacmini bulmak istesek 6'nın karesi çarpı pi çarpı yükseklik dememiz yeterli olacaktı. Bunun dikkat ederseniz arkadaşlar burada 90 derecelik kısmı gittiğine göre 360 dereceyi 270 bölü 360'tan geriye 270 bölü 360'tan 3 bölü 4'lük kısmı kalmış oluyor. O zaman 3 bölü 4'lük kısmının hacmini bulmamız yeterli olacak. Buradan işlemlerimizi yaparsak 36 çarpı 3'ten 108 pi olarak bulunur. Cevabımız burada D şıkkı olur. Taban yarıçapı 2 santim olan dik dairesel silindir E ve C noktalarından geçen ve taban düzlemi ile alfa açısı oluşturan bir düzlemle kesilerek kesik silindir elde ediliyor. DE uzunluğu 4, AE uzunluğu 7 santim olduğuna göre elde edilen kesik silindirin hacmi nedir diye sormuş. Arkadaşlar hemen şöyle diyelim. Sonuçta buradaki noktadan kesildi bakın. Şuradan kesildi. Normal şartlarda bu şekilde olmuş olsaydı, tam olmuş olsaydı yani 4 birimlik bir parça olmuş olsaydı tam bir silindir olacaktı. Tam köşeden köşeye gittiğine göre burada yarım silindir var demektir. O zaman yarıçapı 2 birim olan bir silindir, yani yüksekliği 2 birim olan bir silindir. Yani ben bunu normal şartlarda şöyle yapsam olur. 2 2 ayırmış olsam sonuç olarak burada yarısı burada yarısı buradaysa o zaman yine yarısı burada yarısı burada olacak. Demek ki elde edilen kesik silindirin hacmi aslında şuradaki parçanın hacmiyle aynı. Bu durumda 2'nin karesi çarpı pi çarpı yükseklik 9.
Bunun hacmini verecek. 4 çarpı 9'dan 36 pi olarak bulunur. Burada cevabımız C şıkkı olur. Yukarıda verilenlere göre dik silindirin hacmi kaç santimetre küptür diye soruyor. Arkadaşlar şunu biliyoruz. Hemen şuradan buraya çizilen doğrunun yarıçapa eşit olduğunu, buradan böyle çizerseniz de çapa eşit olduğunu biliyoruz. Yani buraya R, buraya R dersek buraya da R dememiz lazım. Buradan şuradaki açıya alfa, buradaki açıya beta, buradaki açıya alfa, buradaki açıya da beta diyebiliriz. Çünkü şunu görüyoruz. Burada iki tane benzer üçgenin olduğunu görmüş oluyoruz. Burası 90 derece, yine burası da 90 derece. Bizden istenen yer BE ve EC uzunlukları 4 ise biz yarıçapı bulursak zaten her şey çıkmış demektir. Çünkü silindirin hacmi soruluyor. Hacim için taban alanı çarpı yükseklik. Yani tabanının alanını bulabilmek için de yarıçapı bilmemiz gerekiyor. O zaman oranlayalım. Beta'nın karşısındaki R'nin beta'nın karşısındaki 4'e oranı eşittir alfanın karşısındaki 4'ün alfanın karşısındaki 2R'ye oranı. Arkadaşlar buradan işlem yaptığınızda 2R kare eşittir. 2R kare eşittir. 4 kere 4 16, R kare eşittir 8 oldu. Bizim bulmamız gereken şey, tabii ki R'yi de bulabiliriz ama gerek kalmayacağını söyleyelim hemen. Çünkü hacim isteniyor bizden. Hacim de pi r kare çarpı h'a eşit. Pi r kare, şimdi pi zaten var. 8 buradan r kare geldi. H değerimiz de 4 artı 4'ten 8 geldi. O zaman 64 pi olarak bulunur buradaki şeklin hacmi arkadaşlar. 6. sorumuz E şıkkı olur. Taban yarıçapı 4 birim olan dik silindir taban düzlemi ile 45 derecelik açı yapacak şekilde eğiliyor. Üst taban merkezi O noktası olduğuna göre OH kaç birimdir diye soruyor. BC uzunluğunu 12 birim olarak vermiş. Arkadaşlar şöyle diyelim bakın. Buradaki 45 derece 12 birim, yani şurada OD arasındaki mesafenin 4 birim olduğunu biliyoruz. Buradan şunu söyleyelim, hatta şöyle bir parçayı çizdim ve buradan aşağıya çizdim arkadaşlar. Buradaki OH'ın eşitini çizdim aslında. Biraz daha rahat görelim diye bu şekilde çizdim. Şurası 90 derece olacak. Tabii ki burasının 90 derece olduğunu, buradaki uzunluğun 12 olduğunu biliyoruz. Şuradaki açı 45 derece. Burası 4 birim. Buradaki açı 45, buradaki açı 45. Niye 45? Çünkü burası 45, 45, 90, 45, 45. Onun için buralar bu şekilde. O zaman burası 2 kök 2, burası 2 kök 2. 12 ise burası 6 kök 2, buradaki uzunluk 6 kök 2. Bize lazım olan şey arkadaşlar OH uzunluğu. OH uzunluğu burada 6 artı 2, 8 kök 2 olarak bulunmuş olacak. Burada da cevabımız D şıkkı olur. Yukarıdaki silindir kaplar özdeştir. Şekil 1'de kabın 3/5'i su ile doludur. Silindir şekil 2'deki konuma getirildiğinde toplam 3 bardak su dökülmüştür. Buna göre kabın tamamı kaç bardak su alır diye sormuş.
Arkadaşlar şimdi 3 bölü 5'i demiş. Burada yarılama işlemini kullanacağımız için ben burayı 6 bölü 10 olarak alacağım. Yani şurayı 6, burayı 10 olarak alacağım. O zaman buranın yüksekliği 6, şuranın yüksekliği 4 olmuş olacak. Toplam 10 olabilmesi için. Çünkü sağ taraftaki şekle bakarsanız şekil bu silindirin yarısı. Yani normalde toplamda 6 artı 4'ten 10H olan yükseklik şuradan H kadarlık parça aşağıya indirilmiş. Yani buraya 5H kalmış, buraya 4H kalmış. Yani döküldüğünde yarısı gelmişse bunu dik konuma getirdiğinizde buranın tamamı 10 sa demek ki dik konuma getirdiğinizde 5H 5H olması gerekiyor. Onun için 2'ye böleceğimiz için ben bu şekilde yazdım. Sonrasında şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Burası 3 bardak. Bir tane H için 3 bardaklık bir şey var. Kabın tamamı kaç bardak su alır diye soruyor. H 3 bardaksa 5 kere 3 15 bardak burası alıyor. 15 bardak da burası alıyor. Toplam 30 bardak su almış olacak bu kabın tamamı. Yukarıdaki görselde taban yarıçapı 1 santim, yüksekliği 10 santim olan özdeş 10 adet mumun iki sıra halinde birleştirilmiş şekli görülmektedir. Bu mumları içine alabilecek en küçük hacimli dikdörtgenler prizması biçimindeki paketin hacmi kaç santimetre küptür diye soruyor. Arkadaşlar şöyle diyelim, bakın. Bunu içine alabilecek şekilde şöyle basitçe bir şekil çizmeye çalışalım. Şuradan buraya gelsin. Aynı şekilde buradan buraya gelsin. Şöyle tabii bir de arkadaki bir parçamız var arkadaşlar. Şöyle diyelim. Burada üstten de görmek lazım tabii ki. Üstten gördüğümüzde şöyle bir parçanın olduğunu görüyorum bakın. Şuradan böyle bir parça var. Burada böyle bir parça var. Yarıçapı 1 olduğu için burada bakın merkezi burası 1, 1. Burada da aynı şekilde 1, 1. Taban uzunluğu şuradaki uzunluk 4 olan bir silindirde prizmadan bahsediyoruz. O zaman şuradan baktığınızda 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5 kere 2 10. Çünkü bir tanesi 2 santim olduğuna göre burada 2, 2, 2, 2, 2. O zaman toplam uzunluk 10 olmuş olacak arkadaşlar. Buradaki prizmanın taban ayrıtının bir tanesi 10. Buradaki taban ayrıtı 4. O zaman bir de yükseklik lazım olacak. Yüksekliğimiz de zaten 10 olarak vermişti. Özdeş 10 santim burada vermişti zaten. Dolayısıyla buradan işlem yaptığımızda taban alanı çarpı yükseklik soruluyor bize. Hacim soruluyor. 4 çarpı 10 çarpı 10 soruluyor arkadaşlar. Buradan da 10 çarpı 10 100, 4 ile çarparsanız 400 olarak bulmuş olacağız. Burada cevabımız D şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Bu soruyla birlikte testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.